Selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, takipçilerimizi, beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle deneme hesabımıza bir göz gezdirelim. Arkadaşlar görüyorsunuz kendi şahsi hesabım değil, deneme hesabım. Ve takipçiler, beğeniler, izlenmeler almış başını gidiyor. Bizler de bugün izlenmelerimizi yükselteceğiz. Öncelikle anabaniz nokta com sitesini görüyorsunuz. Sistemin linki açıklama kısmında var zaten, başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına bir defa tıklıyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı TikTok kullanıcı adımız değil. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola bastığımızda hemen üyeliğimiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen girişimizi yaptık. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim. Ee, bu sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve bu sistem gerçekten ileri seviye bir sistem arkadaşlar. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek isterseniz gelip burada şifre vermeden, yani ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza yükseltebilirsiniz. Yani gelip tek tek paket fiyatlarına bakarsanız yani önerimdir açıkçası arkadaşlar. Çünkü baya baya ucuz. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz lazım. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle basıyoruz ve bakiyemiz hızlı bir şekilde ekleniyor. Sonrasında geliyoruz TikTok izlenmeye. Arkadaşlar bakın izlenmeyin, bakın sadece izlenmenin birazdan fiyatını gördüğünüzde baya baya şaşıracaksınız. O yüzden sadece izlenmeye bakmayın. Takipçi, beğeni, yorum bunlar da aşırı derece uygun satılıyor. Yani bir göz gezdirin derim. Baktığımızda bin adet izlenme on kuruş. Abi bin adet izlenme on kuruş. Yani on bin adet izlenme ise bir T L. Bakın on bin adet izlenme bir T L. Ve e, izlenmeyle beraber takipçi beğeni alırsanız gördüğünüz gibi deneme hesabındaki gibi hesabınız direkt yani keşfete açılır ve attığınız her video keşfet olur. Bastık. Linke diğerini direkt bağlantı, şey, videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Bunu yaparken de hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun arkadaşlar. iki yüz adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde hemen sipariş alındı. Yani izlenme mi alıyorsunuz, takipçi mi, yorum mu, ne alıyorsanız alın. Sipariş alındı dediği gibi en fazla en fazla iki veya üç dakika içinde hesabımıza geliyor. Zaten birazdan gelen izlenmeleri sizlerle beraber paylaşacağım. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konu mesajı yazarsınız. Mesajı göndere bastığınızda ise hemen sizlere dönüş sağlanır dostlarım. Bir bakalım on bin yedi yüz, e, izlenmemiz var.
Tamamdır, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Ee, yani dün de ben biraz takipçi aldım. Anında geldi. Baya baya hızlı bir şekilde geldi. Görüyorsunuz zaten yirmi saat önce. Ee, takipçiye bakın. Biz olmazsa şimdi videomuzu durduralım arkadaşlar. İzlemeler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Tamamdır. Dostlarım şu an baktığımızda on bin dokuz yüz izlenmemiz olmuş durumda. Gerçekten baya baya hızlı ve baya güvenli bir sistem. Açıklama kısmında link var zaten. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.